on dokuz Ocak. Sabah sekiz buçuk. Bütün hazırlıklar tamam. Tekne tamam. Kumanya tamam. Mazot, yedek yağ, yedek filtre, yedek kayış. Her şeyin bakımı yapıldı. Bir iki gün diyorum kafamı toparlayayım. Öyle yola çıkayım. Belki cuma ya da cumartesi sabah yola çıkarım. kırk beş gün oldu buraya geleli. kırk beş gündür teknenin bakımları, arızalarıyla uğraşıyorum. Ve satın almalar, hazırlıklar. Ekvator'u da yaşadık. Bu atmosferi. Portakalcı abiye videoyu izlettim. <laughs> Çok hoşuna gitti. Ee, YouTube'daki videoyu. Bu tezgahta portakal soyarken e, videosunu çekmiştim. E, her gün burada. Dükkanını açıyor. Tam bir buçuk ay. Tam bir buçuk aydır tekneyi hazırlıyorum. Bugün bitti. Ve dedim ki Fatih şurada sahilde, kumsalda bir yüz be ya. <laughs> Şimdi buraya geldim. Şöyle bir iki saat burada oturacağım. Az önce çarşıdan geldim. Son alışverişleri birkaç bir şey daha aldım. Tekneye koydum. Dedim ki Fatih tamam.
Bugün cuma, yarın cumartesi son gün. Son iki gün kala bu kumsala gelebildim denize girmek için. Gel koçum benim be. Gel. Gel biraz seveyim seni, gel. Hadi. Su harika. Vay, süper. Bu yerdeki izler küçük deniz minareleri. Kendilerini o kadar güzel gömmüşler ki sular çekilirken içinden çıkartıyorlar kollarını ve suyu süzüyorlar. Bakın şimdi.
Sonra kapatıyorlar. Bakın burada görünüyor. Küçük. Kendini kuma gömüyor. Şu hayvan. Bildiğimiz, bizim boncuk yaptığımız, süs yaptığımız deniz kabuklusu. Ama şu içinden çıkıp antenlerini açışları inanılmaz güzel. Muazzam. Kısrağımız burada. Beyaz kısrak. Sabah altı buçuk. Yavaş yavaş kahvaltı hazırlayayım.
Evet. Tostumuz hazır. <laughs> Yalancı tost, peynirli. Böyle oluyor. Kızarmış ekmek üstünde erimiş peynir, tereyağı. Gayet lezzetli. Kereviz yaprağı çok lezzetli. Turşusu, salatası, böyle yemeğin yanında ne diyeyim atıştırmalığı şahane. Biraz tuz, zeytinyağı. Tamam. Zeytinyağı deyince aklıma geldi. Ayhan Sicimoğlu mesaj attı. Tesadüfen diyor videolarını gördüm diyor. İzledim. Harika diyor. Ee, çok seviyorum diyor yelken yapmayı. Denizi. Karayipler'de diyor gezdim. Gezdiği adaları söylüyor. Pasifik'te hiç yapmadım yelken diyor. Ee, harikasın diyor. Yani e, tebrik ediyor. Çok güzel bir sürpriz. Ee, mutlu oldum. İnsanın motivasyonu artıyor. Hastasıyım yazmış. <laughs> Ee, çok hoş. Teşekkür ettim ben de. Belki Türkiye'de tanışırız. Saat sekizde canlı yayın yapacağım. YouTube'dan, Instagram'dan da yapacağım. Vedalaşacağım. Öyle çıkacağım yola. YouTube'dan ve Instagram'dan canlı yayın yaptık. Vedalaştık. Eşi dostu da aradık. Çıktık yola gidiyoruz. Salinas burnunu dönmek üzereyim şu anda. Ekvator ve Salinas'ta pupada kaldı.
Balıkçılar, küçük balıkçılar, sportif balıkçılar. Acayip bir çalkantı başladı. Şu anda rotamıza döndük. iki yüz altmışlarda gideceğiz. iki yüz altmış derece batı. Böyle otuz iki günle otuz beş gün arası bir yolculuk olacak. Burada bir banko varmış. altı buçuk metreye düşüyor. O şamandıra da onun şamandırası. Birdenbire yükseliyor topuk. Kaç metreden yükseliyor? Evet, on altı metreden yükselip on metre birden yükselip altı buçuk metreye çıkıyor. Onun çalkantısı demek ki bu. otuza yakın tamirat yaptım. Seyir fenerlerinden makine bakımına, fırından buzdolabına, ırgat, teknenin zehirlisinin vurulması, parampetler, bir sürü bir sürü otuza yakın. Salinas'ta balıkçılık ve denizcilik olduğu için tekne malzemesi bulmak kolay. Yani her şey yok ama yine yüzde seksen birçok şeyi buluyorsunuz. Ee, onun için iyi. Tekne şu anda okyanus geçişine hazır. Hedefim direkt e, Fransız Polinezyası Markiz Adaları üç bin beş yüz mil, otuz iki ila otuz iki ila otuz beş gün tahmin ediyorum sürecek. E, Galapagos'ların yaklaşık yüz yirmi beş yüz elli mil arası e, güneyinden geçeceğim. Oraya da girmeyeceğim, çıkmayacağım. Oraya girip çıkmam e, bana dört beş gün kaybettirir. İki gün izin veriyorlar kalmaya. O da demir yerinde. E, çok bir anlamı yok. Hava on gün çok iyi görünüyor. yedi knotla işte on beş on altı knot rüzgar olacak. E, güneyli rüzgarlar. E, bu da iskele kontradan rüzgar gelecek. E, muhtemelen apaz geniş apaz seyirleri olacak. Bundan sonrası artık otuz beş günlük bir mücadele. E, zihinsel ve fiziksel mücadele. İnşallah selametle, e, kazasız, belasız, sorunsuz, e, güzel bir geçiş olur. E, hedefimize ulaşırız. E, bu otuz beş günlük macera başladı.
Etrafta bankoda e, dalıp balık avlayanlar var. Enteresan. Körfezin dışına çıkınca da dalgalar büyümeye başladı. Sadece burada var. Herhalde bir, bir mil falan. Selamet ver ya Rabbim. Selamet. Ekvator Salinas. Kupada artık. Pruvamız Pasifik. Şöyle beş gün sonra Galapagos'ları bordalarız. İlk iki buçuk saat rüzgar beklemediğimiz şekilde kafadan geliyor. Makine seyri devam ediyoruz. Bugün ve yarın az rüzgar olacağını biliyordum. Yani beş altı knot esiyor. Ama yönü kafadan geliyor. Yani tam batı geliyor. Güneyli gösteriyordu hava durumlarını. Sürpriz oldu.
Bugün rüzgar yokmuş, makine seyri yapıyormuş gibi kabul edeceğiz. Böyle devam edeceğiz. Artık Güney Amerika kıtası görünmüyor. Açıldık iyicene. Olta suda. Tek tük balıkçılar var. Sportif balıkçı tekneleri. Açıklarda, uzaklarda. yedi knot, sekiz knot rüzgar var. Yine kafadan geliyordu. otuz knot kuzeye döndüm. Kullanalım rüzgarı. Bir yüz mil rotamızdan çıkacağız ama yine de batı yönü olduğu için, rüzgarı kullanabildiğimiz için böyle döndüm. Rüzgar üstüne çekelim bakalım ıskota arabasını. Ey koçum benim be. Ey koçum benim be. Aslanım benim be. Vay be. Böyle gidelim işte, bak ne güzel yolumuz arttı. üç knot yeter. Yeter ki rüzgarla gidelim. Tamam, iki buçuk da yeter. Normalde rüzgarın güneyden gelmesi lazım. Belki ilerleyen saatlerde döner. Güzel, böyle götürsün. Acelemiz yok. <laughs> Vaktimiz var. İki buçuk. İki buçuk knot. Orsa. Bence makineyi stop edelim. Böyle ufak ufak gidelim. Sessizlik. Muy bien. Perfecto.
Şu anda iki buçuk üç knot gidiyoruz ama hakikaten kuğu gibi gidiyor. Tahmin ediyorum gece ya da yarın güzel rüzgarı yakalayacağız. Yani istediğimiz yönden. Rüzgarımız ve kahvemiz var. İskele kontra güzel bir rüzgar. on bir on iki knot. Nefis gidiyor şu anda tekne. Sancağına yattı. Koşuyor. Oltaya gelen giden yok. Nefis. Bu rüzgar güzel. Bunu gösteriyordu zaten. Açıldıkça, yani ekvator kıyılarından uzaklaştıkça rüzgarın içine girdik. Dediğim gibi biraz daha dönmesi lazım. Şöyle dönecek. Herhalde yarın, bu gece ya da yarın rüzgar tam doksan dereceden gelir.
Balina da görecek miyiz? Köpek balıkları, fok, değil mi? Şöyle büyük ispermeçet balinası görsek. Kambur balina en büyüklerinden. Uç kızım uç!